Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda D L Audio'nun e, Gryphon Pro altı yüz watt basını bakalım kaç watt'a kadar e, performans sergiliyor. E, kaç watta işte istenmeyen tarıltı turultu yapıyor mu vesaire gibi e, testini yapacağız. Tonal anlamda nasıl? Şu, bu kabinimiz arkadaşlar elli litre civarında net bir kabine sahip. Net bir litreye sahip daha doğrusu. E, frekans aralığı da aşağı yukarı otuz otuz bir hertz civarında kabinimizin tunesi. E, basımızda zaten yirmi yedi hertzleri falan okuyabiliyor. Bir sıkıntı yok. Amfimiz hep aynı yedi bine bir. E, ha bir de şu arada hep soranlar oluyor. İşte güçlü amfiyle e, güçsüz bas beslenir mi gibi. Yani yeter ki siz ayarını doğru yapın. Gerisi hiç önemli değil arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Ee, şimdi daha sıfır bas yeni taktım. Ee, ama ona rağmen hani frekans aralığı nasıl, frekanslarda ne tepki veriyor, ee, işte yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz üç gibi frekanslarda neler yapıyor, kaç wattları görüyoruz, kaç saniyede koku geliyor mu gelmiyor mu gibi, e, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, şimdi görselini az çok görüyorsunuz. Hani altı yüz watt bir bas gibi değil. Ee, hani altı da öyle. E, farklı videolarda da zaten görmüşsünüzdür. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Ben sattım ama hiç arabada takıp denememiştim. Alt seri basları da hani soran arkadaşlar oluyor. Hani böylelikle denemiş oluruz hep birlikte. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Ee, şimdi şöyle ufaktan size testimize başlayacağız. Ee, yirmi sekiz hertzle başlıyoruz arkadaşlar. Bir de, e, şöyle değineyim azıcık. E, piyasada biliyorsunuz malum, e, acayip şekilde, e, farklı farklı markalar, farklı farklı cihazlar çıkmaya başladı. Herkes diyor ki şunu dener misin, bunu dener misin? Yani arkadaşlar denemek için, e, biliyorsunuz bütçe lazım, para lazım. Yani her şey, e, maddiyat. Ya ben burada artık seçici davranıyorum. Hani, e, fiyat performans olarak, e, az çok hani görebildiğimiz varsa videolarını izliyorum vesaire veya dinleyebildiğim cihazları dinleyip öyle hani tamamen şeye karar veriyorum. Hani test edip etmemeye. E, zaten güzel bir marka var. Yani D L Audio'nun hani her çeşit ürünü var. Alt serileri var da biliyorsunuz ben hep üst seri cihazlar kullanma taraftarı olduğum için yani genelde hep üst seri cihazlar veya farklı markalarda da olsa hep üst seri, işte Bass iki bin, üç bin, dört bin R M S ne var onu denemeye çalışıyoruz. Yani midrange olarak hani, e, Hep böyle level daha nasıl atlatabilirler bu cihazlara, midrange'lere vesaire. Yani elimizden geldiğince böyle hani, e, kullanmaya değer. Yani hani hakikaten ya, çünkü biliyorsunuz herkes e, elinin emeğiyle çalışıyor, kazanıyor. Hani yarın öbür gün sıkıntı yaşayıp satmaya uğraşmaktansa veya işte cihazların e, sorun çıkartıp yanıp çöp olmasındansa yani hiç gerek yok arkadaşlar. O yüzden diyorum ya, elimden geldiğince hep güzel cihazları e, bulup denemeye çalışıyorum. E, bu cihaz da çok pahalı bir cihaz değil arkadaşlar. Yani kabinsiz ortalama e, dokuz bin civarında bir bas. E, işte dolara göre değişiyor. Arta, artar, düşerse düşer haliyle biliyorsunuz. Ama e, fiyat performans olarak bakıldığında aşağı yukarı hani bu wattlardaki baslarla aynı. Peki bu e, wattlardaki baslardan onu ayıran özelliğine F S değeri güzel mesela. Tonel anlamda çok başarılı. Yani bir otuz santim altı yüz wattlık bir bastan yirmi sekiz hertz gibi güzel bir e, frekans, yani bu frekansın güzel okuması e, istendiğinde yani bu paralara alınamayacak bir bas, öyle söyleyeyim yani. Şimdi bakacağız hep birlikte. Şöyle baştan başlatalım. Hem wattımızı da göreceğiz hep birlikte. Hem de en azından tonel anlamda nasıl. Bakın şöyle wattımızı da zoomlasın. Daha basımız sıfır görüyorsunuz. Basımız bir on bağlı ama bir nokta yedi civarı görüyor. Şu an üç yüz elli wattlar bandındayız. dört yüzlere geldik. Şu an zaten basın limitlerine geldik sayılır. Daha sıfır olmasına rağmen basın limitlerindeyiz yani. beş yüz civarında. Bu frekans kaç saniye? üç dakika. Ee, videodan da bakabilirsiniz. Ee, şu anda koku vesaire gelmediğine göre basın demek ki limitlerini e, zorlamadığımızı görüyoruz. Yani beş yüz watt civarında bile şu an basın limitlerini zorlamadık yani tam manasıyla. Ki daha sıfır, şimdi takıldı bas. Ee, şöyle farklı frekanslarda da göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şu an otuz bir hertz'deyiz. otuz bir hertz'de bir tık daha şiddetlendi, öyle söyleyeyim. yirmi sekizdeki kadar Mesela görüyorsunuz, e, kabinin tunesine yaklaştığı için şiddeti daha farklı. Yani bu da çok önemli. İşte kabinin, e, faktörü burada ön plana çıkıyor. Yani kabinin, e, tunesiyle sizin girdiğiniz, e, frekanslar eşleştiğinde görüyorsunuz. Mesela bir desibel metremiz de olsa burada ben size kaç watta kaç desibel, e, alınabiliyor. Hani, e, onu da göstermiş oluruz. Hani yanlış frekanslar, yanlış kabinler, yanlış kutularda, yanlış ayarlarda basların ne kadar ziyan olduğunu burada çok daha iyi anla-, anlamış olurduk aslında. Şimdi görüyorsunuz bakın yüz watt civarında bile şiddeti, yani üç yüz watt, daha demin beş yüz girdik. Şu an üç yüzlerde bile şiddeti baya baya iyi. Ee, bir de frekansı bir daha değiştirelim. Mesela otuz üç yapalım. Şu an otuz birdi. Evet arkadaşlar, şu an otuz üç hertz'de, e, frekansımız. Şimdi mesela otuz bire göre bir tık daha üst okumaya başladı. Ama otuz üçteki şiddet azaldı mesela, bakın. Gene yüz wattlara gelelim. Yani ton değişti. Yani otuz bir hertzlerde kabinimiz çok güzel şiddetlenip hem de, e, basla uyumlu çalışmış olduğunu anlıyoruz. İşte burada size, e, desibel metremiz olsa işte burada kaç wattta yine aynı frekans değişikliğinde kaç watt, e, girdiğimizde kaç desibel aldığımızı çok rahat görürdük mesela desibel metre olsaydı. E, o yüzden arkadaşlar yani hani bu işte hakikaten her şey çok önemli. Yine söylüyorum, en başta altyapı. Altyapıdan sonra, e, cihazların işte ana ünitenizin, e, güzel sinyal üretmesi, ondan sonra işte amfilerinizin o sinyali güzelce, e, çıkışa vermesi, hoparlörlerinizin, e, o gelen sinyali doğru okuyup üzerine bir şey katmadan, değiştirmeden devam etmesi gibi bir sürü, e, faktörler var. O yüzden arkadaşlar yani, e, hakikaten, e, bu işte çok paradan ziyade, e, doğru para harcayıp doğru cihazlarla doğru ayarla, e, yürümek gerekiyor. E, güzel videolarla inşallah tekrar birlikte olacağız arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz işte bu tarz basları deneyerek, e, işte kaç wattlarda neler yaşanıyor, neler oluyor ki şu an mesela gördünüz beş yüzleri çok rahat gördük.
Ve bas e, otuz saniyeden fazla bu güce maruz kalmasına rağmen, sıfır olmasına rağmen şu an bir sıkıntı yaşamadık. Demek ki doğru değerlerde bir cihaz olduğunu az çok anlıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, daha iyi cihazlarla görüşmek üzere. Eski videolarımdan da bilirsiniz zaten hep daha üstüne ne koyabiliriz diye. Ya alt serilerde de işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, farklı cihaz, farklı markalarla da deneyeceğiz inşallah. Görüşürüz arkadaşlar.